Merhaba çocuklar. Geometrik şekillerle ilgili bir etkinliğimiz var. Onu birlikte yapacağız. Etkinliğimizde yandaki panoda bazı noktaların yanına harfler yazılmıştır. Bu noktaları kullanarak geometrik şekiller oluşturulacaktır. Buna göre aşağıdaki soruları yanıtlayınız demiş. İlk sorumuza bakalım çocuklar burada. C, S, V noktaları. Hemen işaretleyelim. C, S, V noktalarını ip kullanarak birleştirirsek hangi şekil oluşturulur diyor. Hemen bakalım çocuklar. Bakın burada işaretledik zaten C, S, V noktalarını. Hemen kalemimizle birleştirelim. Evet ve birleştirdik. Nasıl bir şekil oluştu? Kim söyleyecek? Aferin size. Üçgen oluştu değil mi? Hemen buraya üçgen yazalım. Güzel. Diğer sorumuza geçelim çocuklar. Ne diyor? V, Y, Z noktalarını ip kullanarak birleştirirsek hangi şekil oluşur diyor. Tekrar bakalım. Ne diyordu? V, Y, Z noktalarını birleştirmemizi istiyor. Hemen birleştirelim bakalım burada. Evet, bu noktaları kalemimizle birleştirdiğimizde hangi şekil oluştu çocuklar? Evet, yine üçgen oluştu değil mi? Hemen yazalım. Üç, gen. Aferin. Diğer sorumuza geçelim çocuklar. P, R, T, S. İşaretleyelim. P, R, T, S. Noktalarını ip kullanarak birleştirirsek hangi şekil oluşur diyor. Birleştirelim çocuklar bakın bu noktaları. Sizler de birleştiriyorsunuz değil mi? Aferin size. Baktığımızda hangi şekil oluştu çocuklar? Güzel. Kare oluştu değil mi? Hemen noktalı yere kare yazalım. Süpersiniz. Diğer sorumuza geçelim. Ne diyor bize? B, P, S, C noktalarını ip kullanarak birleştirirsek hangi şekil oluşur diyor. Hemen işaretleyelim o noktaları. B, P, S, C. Kalemimizle birleştiriyoruz.
Evet, hangi şekil oluştu bir dikkatlice bakalım. Evet, bakın karşılıklı iki kenar uzun, karşılıklı iki kenarı kısa. Bu hangi şekilde? Dikdörtgen. Hemen yazalım çocuklar. Dik dörtgen. Evet, bu çalışmamızı böylece bitirmiş olduk. Sizler de videoyu izleyerek yapabilirsiniz. Anlamadığınız bir yer olursa mutlaka sorun. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın çocuklar.